Kırmızı Oda dizisi daha ilk bölümüyle sosyal medyayı ele geçirdi arkadaşlar ve bizi ekran başında koltuğumuza yapıştırdı. Doktor Gülseren Buğdaycıoğlu'nun kitabı Madalyonun İçi Bir Psikiyatristin Not Defterinden uyarlanan dizi, kadına şiddeti ele alan ilk bölümüyle yüreğimizi sızlattı. Binnur Kaya'nın başrolünde yer aldığı dizi, ünlü terapist Doktor Gülseren Buğdaycıoğlu'nun kitabı Madalyonun İçi Bir Psikiyatristin Not Defteri kitabından esinleniyor. Tıpkı İstanbullu Gelin ve Doğduğun Ev Kaderindir dizilerine hayat veren kitapları gibi Gülseren Hanım'ın bu kitapları da ilgi görecek bence. Zaten öyle gözüküyor. Dizide Binnur Kaya'ya diğer doktorları canlandıran Tülin Özen, Meriç Aral, Burak Sevinç ve oğlu Murat'ı canlandıran Halit Özgür Sarı eşlik ediyor. Daha önce Gülseren Hanım'ın o kırmızı odasını görmüştük. İstanbullu Gelin dizisinde olayları çözümlemesine, en derin duygulara ve korkulara ulaşmasına, insanların yaralarını sarmasına hayran olmuştuk. İstanbullu Gelin'de de Adem karakterini izlemiştik. Madalyon'da ama terapistin ismi Gülseren değildi. MasterChef Türkiye'nin yayınlanacağı saatte yeni bölüme bir ara verip diziyi yayınlamaya başladılar. MasterChef izleyeceğini sananları bir sürpriz bekledi ve yani yarışma programı izleyeceğinize biraz da şöyle mantıklı bir Türk dizisi izleyin. Evet arkadaşlar, ilk bölüm çok keskin başladı ve hemen doktor hanımla ve onun danışanlarıyla tanıştık. Her bölüm yeni insanlar hayatımıza girecek. Belli ki bazı danışanların konusu ise çözülene kadar devam edecek. Ani bir açılış olduğunu zaten söylemiştim. Kızının intihar etmek üzereyken yakaladığı Mevlüt hocası bir kadınla tanıştık. Onu bu noktaya taşıyan travmaları dinlemek, onun adım adım çözülmesini izlemek kalbimizi yaktı geçti. Arkadaşlar gerçekten de çok kaliteli bir yapım ve o sahneye kalbimi bıraktım diyebilirim. O acı dolu hikaye arkadaşlar anlatılmaz yaşanır yani lütfen izleyin bu diziyi. Sadece şunu bilin ki en derin yaralar bile konuşuldukça iyileşebilir ve hayattan vazgeçmek bu kadar kolay olmamalı. Bir bölüme bir hikaye olur mu? Daha bekleme odasında birçok hasta var.
Mehmet ve Nesrin uzun yıllar önce tanışmış, birbirlerini çok severek evlenmişler. İlişki terapisi için geldiklerinde onların da hikayeleriyle tanışmış oluyoruz. İki çocuğunun annesi Nesrin'e maalesef şiddet uyguluyor. Karısı hem bunun psikolojik yüküyle hem de yüzündeki morlukların iş hayatında yaşattığı utançla mücadele ediyor. Sanki utanması gereken oymuş gibi şiddet gören kadınlar değil, utanması gereken bunu yapandır. Ne kıskançlık ne de haklı bir sebep olabilir. Sahiplenmek bu demek değildir. İşte bu dizi umarız bunu kitlelere anlatır. Ekonomik özgürlüğünü eline almış bir kadın bile, aşkla evlenmiş bir kadın bile yaşayabilir bunu. Maalesef buna göz yummak da başka bir psikolojik sorun. Zaten dizinin daha ilk sahnesinde de anlattılar bunu bize. Ah o çok seviyor diye bunu yapıyor sananlar, umarız sizi de uykunuzdan uyandırır. Kısacası dizi harika bir başlangıç yaptı. Oyunculukları izlemek de gerçek hayattan hikayelere tanık olmak da harikaydı yani arkadaşlar. Ben çok beğendim. İzlemeyenleriniz varsa öneririm. Arkadaşlar umarım yani bu kaliteli dizinin yolu hep açık olur. Ülkemizde ne kadar da yani bu kaliteli yapımların değeri bilinmese de bence bu güzel dizi tutacak yani. Ve gerçekten de başarılar diliyorum Gülseren Buğdaycıoğlu ve Acunmedya ekibine. Arkadaşlar bu arada kadro çok sağlam. Henüz tüm kurşunlarını atamadı dizi. İzlemediyseniz mutlaka bir göz atın derim. Arkadaşlar şimdi de Kırmızı Oda dizisine atılmış yaratıcı tweetleri okuyorum sizlere. Nehir arkadaşımız paylaşmış Kırmızı Oda hashtag ile izlerken tüylerim diken diken oldu. Gözlerimden yaşlar akmaya başladı. Fark etmeden ne hayatlar varmış dedim. Bir kez daha ne acılar ne yaşanmışlıklar. Gerçekten de öyle. Selena arkadaşımız yine Kırmızı Oda hashtag'imizle tabii ki Oscar falan fırlatmak istiyorum şu oyunculuğa demiş. Gerçekten de çok haklı. Çünkü Binnur Kaya'nın oyunculuğu gerçekten çok güzel. Hayatının bir döneminde fiziksel ya da psikolojik şiddet gören ya da şiddete tanıklık eden çoğu insan daha sonra bu şiddeti başkalarına da uygular ya da ona şiddet gösterecek insanları alır hayatına. Bu nasıl bir başlangıç demiş ve alkış emojisi koymuş. Şeyma arkadaşımız paylaşmış. Şiddet denen şey virüs gibidir. Ruhumuza bir kere girdi mi kuşak boyu devam eder demiş. Çok doğru.
Maria diye bir arkadaşımız paylaşmış, yabancı anlaşılan, ne kadar kıskanıyorsa o kadar seviyor zannediliyor. Oysa bu asla sevgi değil, sahiplik duygusunun verdiği hırs, öfke, şiddete dönüşen bir sevgi yoktur çünkü demiş. Ve arkadaşlar bu arada Türk de olabilir ancak yani bana yabancı gibi geldi. Yani gerçekten de yabancıysa daha çok sevinirim çünkü demek ki bu kaliteli yapımımız dış ülkelere de yani güzelce bir çığır açmış birinci bölümü ile. Sümeyye arkadaşımız paylaşmış, düzenim bozulur, hayatımın altı üstüne gelir diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatımın altının üstünden daha iyi olmayacağını demiş. Gerçekten de çok güzel söz söylemiş. Evet arkadaşlar, bugünkü dizilerle alakalı videomuz da sona erdi. Her zaman söylediğim gibi çok kaliteli bir yapım. Gerçekten de çok beğendim. Sizlerin de beğendiğinden eminim. Zaten tweetlerde de görüyoruz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bana destek olursanız çok sevinirim.
Three, two, one, jump!